Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Geldik Uncharted bir hırsızın sonu 19. bölüme. Tabii ki oyunun 12. bölümü Denizdeyiz. Bir önceki bölüm bayağı bir çok güzeldi. Bayıldım. Umarım bu bölüme diyorum ve Denizde bölümü başlıyor. Oyunun 12. bölümü. Denizde. Ve denizdeyiz. Bir önceki bölümün sonunda neler oldu onu görüyoruz.
Hey Nathan. Söyle. Kara göründü. Ne diyorsun buna?
Ha, bayağı iyiymiş diyorum.
Artık yaklaşıyoruz hazineye. Büyük hazine. Korsan Henry Avery'nin hazinesine yaklaşıyoruz.
Dümeni bir saniye alsana. Farkında mısın? Tüm bu koşturmacadan ve atlattığımız badirelerden sonra düşündüm de şöyle bir ara verip bunca şeyi başardığımız için
Harika fikir, harika fikir.
bir kutlama yapamadık seninle. Ha? Sic Parvis Magna.
Sic Parvis Magna.
Evet.
Sic Parvis Magna. Pagna. Artık neyse.
Dinle ufaklık.
Ben de çay içeyim bari. Çay içeyim.
Elena zamanla affedecektir. Öyle bir hazineyle geri döneceğiz ki kim olsa affeder.
Bence de.
Bilemiyorum.
Para ba- bazen açar kapıyı.
Düşünüyorum da galiba. Bunu ona birçok kez yaptım sen.
Çok fazla yalan söyledik Elena'ya. Elena bizi terk etti. Eşimiz bizi terk etti. Şu andan şu an ondan haber alamıyoruz. Hiçbir haber alamıyoruz. Ve
Ha. Hayalimdeki biraz daha büyüktü.
hmm,
Evet ama kesinlikle doğru yerdeyiz. Ben yanaşabileceğimiz bir yer bulayım.
o halde gidelim. Hey yavrum hey. Şu görüntülere bakar mısınız ya?
Ha şey ha. En azından bir ada var değil mi?
Hep böyle geçse aslında oyun böyle olsa ne güzel olur ha.
Aa, en azından bir İnsan yapımı şeyler için gözün açık olsun.
Aha, korsan yapımı.
Tabii.
Şurada bir ada var.
Şey ya, ister misin Libertalia küçük bir sahil kulübesi çıksın?
Evet, belki de bir ağaç evidir.
Ya da Avery tüm varlığını bu hazine avı için harcamıştı. Ve sonra da parası bitince Libertalia'yı yapamamıştı.
Oğlum manyak oraya mı atlanır? La oğlum kumda yüzme ya. Kumda yüzüyor bunlar.
Sen şuna bir bakalım.
Bana uyar.
Bakalım.
Nerelere böyle? Geldik mi acaba?
İkmaller. Önceki bir keşiften kalma.
Oo.
Ne buldun orada?
Okuyalım mı? 17 Ocak 1808.
Burns?
Bir yıl önce Panama'daki sefil bir hapishane hücresinde oturmuş, elimde ahşaptan gizemli bir haç tutuyordum. Bugün Hint Okyanusu'nun ortasındaki terk edilmiş bir takım adanın kıyılarında durmuş, Burns dedemin elinde haksız yere alınmış o kaderi gerçekleştirmeye bir adım daha yakınım. Bu kimmiş böyle? Muhtemelen bu gece dinleneceğiz. Talih ve Tanrı'nın takdiri yüzümüze gülerse bir ay içerisinde Avery'nin hazinesiyle eve doğru yelken açıp bizi bekleyen şan ve şöhrete dönüş yapacağız demiş. Evet, herkes Avery'nin hazinesini arar olmuş. Günlüğü kapat. Alalım bunu, lazım olacak.
Olamaz Sam. Bunu Burns'ün torunu yazmış.
Burns'ün torunu
Şey, mantıklı. Panama'daki haç sahteydi.
yazmış.
Bizimle aynı ipuçlarını takip ediyor olmalı.
Olabilir. Gidelim.
Sam hadi gidelim.
Tamam kardeşim, hadi bakalım.
Gidelim.
Nathan yukarıda.
Evet işte bu kesinlikle insan yapımı.
Aa, korsan yapımı.
Korsan yapımı. Gidelim. Bulduk mu acaba? Oğlum çık çık şuradan çık. La oğlum kuma atlamayı çok seviyorsun ya. Gel gel. Sen de gel. Bak şurada da bir kule var.
O kuleye bir yol bulalım.
Evet. Ha, burada kapı gibi bir şey var.
Yani.
Şey kapısı, bir oda.
Dev bir oda. Hazine falan saklanan türden mi?
Sanmam. Egosu kaldırmaz.
Yani buraya da saklanmaz herhalde.
Avery hazineyi nereye koyduysa orası en özenli yer olacaktır.
Bence de.
Ve iyi de korunuyor olacaktır.
Bu mantıklı.
Yani o zaman şuradan mı gideceğiz? Gidelim mi oradan? Bir bakalım oraya ama. Şuradan bir geçelim. Umarım bir şey olmaz dedim ve olmadı. Oo bir yere geldik.
Eski bir gözlem kulesi gibi. Bakalım buradan bir şey görebilecek miyiz?
Pekala, hadi bakalım.
Hoppala bir yere geldik ama nereye geldik belli değil. Şuradan atlayacağız herhalde.
Sam bu taraftan.
Geldik gibi sanki.
Hoppala bak. Bir şeyler buluyoruz. Sürekli bir şeyler buluyoruz yani. Yani Avery'de gerçekten nasıl bir zeka varsa Avery'de.
Hı.
Yani yaptığı şeyler
Bu bir çeşit sembol.
ne Avery'ymiş arkadaş. Evet. Zigzag çıta ok. Yani okları mı takip edeceğiz?
Pusula okuna benziyor.
Basacakmışız. Takip etmeyecekmişiz, basacakmışız.
Bunu nasıl akıl ettin?
Senden öğrendiğim bir şey varsa o da her şeye basmak. <laughs> Şuraya bak. Aynı sembol.
Takip edeceğiz.
Hadi nereyi gösterdiğini bulalım.
Takip edeceğiz. Şimdi oraya inmemiz lazım. Neyin oraya?
Hadi. Tekne hemen altımızda.
Evet.
Teknenin oraya inmemiz lazım. Karşıyı gösteriyor. Bak asma köprü var orada. Sanırım oraya da gideceğiz muhtemelen. Ben öyle düşünüyorum.
Okların gösterdiği yere gidelim.
Bence de. Bence de. Ok bu tarz şeylerde. Bak burada da var.
Hey bak. Bir ok daha var.
E ok başka yere gösteriyor.
Hadi geç kalıyoruz.
Evet. Geliyorum.
Şurada bir şey var mı diye bakıyorum da.
O ok şuradaki mağarayı işaret ediyor.
Evet. Bence de. Bak bir şey parlıyor orada. Ne acaba o? Bak ok buraya gösteriyor. Gideceğiz buraya gideceğiz. Aa evet.
Ah dostum burayı kimse bulmadığı için şanslıyız. O zaman burası turistten geçilmezdi.
Şuradan. Şuradan.
Hadi bakalım.
Şuradan döneceğiz herhalde. Umarım doğru yola çıkıyoruzdur. Bak şuraya gitmemiz lazım.
İtiraf et. Bayağı güzel bir şey.
Ne? Kayaya tırmanmak mı?
Evet, gizli ve dev bir korsan adasında kayalığa tırmanıyoruz.
Hiç de güzel değil. Hiç de. Sürekli kayaya tırmanıyoruz ki zaten.
Hadi ama.
Bu oyun boyunca neredeyse birkaç bölüm haricinde hep kayaya tırmandık zaten.
Doğru. Bence acayip iyi.
Kayalar bizim dostlarımız oldu resmen. Müzikler de Indiana Jones müziklerine benziyor. Indiana Jones'u çok eskiden izlerdim. O filmlerin çok fazla hastası değilimdir ama
Tamam. Yine iş başındayız.
işte böyle.
Tamam bekle. Buradan düşerek ölmek istemiyorum çünkü. Hey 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 hey.
Sakin ol. Gelirsin sen gelirsin bir şekilde gelirsin.
Vay. Avery hiç de elini sakınan biri değilmiş ha?
Ho ho.
Ne parası vardı. Haydan gelen huya gider derler ya. Evet. Burası şimdiye kadar gördüğümüz en özenli yer değil mi?
Ee, sayılır.
Hadi yakından bir bakalım.
Ee, nasıl çıkacağız buraya biz? Hı, buradan. Atlayabileceğiz mi oraya? Atlayacağız evet. Geldik. Ama kapalı.
Aha, bak ana girişi enkaz kapatmış. Gene.
Ah, evrenin inşaatçıları belli ki yüzlerce yıllık erozyonu hesaba katmamış.
Aynen.
Başka bir yol bulmamız gerek.
Gel bakalım burada bir yol var. Gel. Karanlık da bu yol ha.
Hey Sam, hadi şuna bir el atsana.
Evet, tabii.
Çay içerken de bir şeyleri kaldırmak da üstüme yok.
Tamam, sen geç.
Ah.
Bir şey değil. Ha, tamam. Hayatımız kaldırmakla ve sürünmekle geçti be.
Ya bak onlar da aynı.
Bir hazine avcısının cazip yaşamı.
Şuradan geçeceğiz.
Sence bu mekan neresiymiş?
Bir dakika.
Bu kemerler bana Aziz Dismas Katedrali'ni hatırlattı.
Şurada bir şey var mı?
Ama bilemiyorum.
Yok. Şimdi gidiyoruz. Asma köprümüz var da nereye gidiyoruz? Bir şeyler olacak burada herhalde ya. Evet.
Oh, tuhaf bir köprü var.
Gel. Gel gel.
Hı?
Bak bakalım yukarıda bir şey var mı?
Tamamdır.
Evet.
Bir patika var. Ama henüz başka bir yol göremiyorum. Dayan biraz.
Biz nereden çıkacağız ki?
Sam! İyi misin?
Yok artık.
En azından karşıya geçtim. Tamam. Heh, seni de geçirmemiz lazım. Bekle biraz.
Ya sus. Neye bekleyeceğim ya? Burada pek bir şey yok. Açıkçası.
Belki de köprüye tırmanabilirim.
Köprüye mi? Bakalım. Aa evet. Bak. Buradaki köprüye tırmanıp karşıya geçmemiz lazım. Harika. Buradan bak köprüden karşıya geçtik. Şuraya tırmanıp Sam gelene kadar oho işimiz zor bizim. Al işte. Sam'e bak. Daha yeni mi geliyorsun oğlum?
Ne zaman çıktın?
Neredeydin?
Seni çıkarmanın bir yolunu arıyordum. Tamam. Atla gel o zaman.
Sağ ol.
Her şey yolunda mı?
Evet, sorun yok. Gidelim hadi.
Gidelim.
Tamam.
Şurada bir şey var mı? Yok. Var mı? Bir dakika.
Evet, oraya gitmeye çalıştım ama bir yol bulamadım ne yazık. Vay canına, şu işçiliğe bir bak.
Yok. Hiçbir şey yok. Vay bir dakika. Hmm. Ee, yanlış yere mi atladık diyecektim. Şurada bir yer var. Şöyle. Şimdi. Harika.
Aşağıda bir yol var.
Harika, hemen arkandayım.
Gel. Lan yanlış yere atladık manyak. Oraya mı atlanır? Karşıya atlayacağız biz orada. Yanlış yere atladık.
Nathan, Nathan!
Yok artık ya. Yok artık ya. Buraya gelecekmişim zaten ben. Yani. Şuradan devam edeceğiz. Şuradan. Şuradan devam edeceğiz.
Nasılsın Nathan?
Buradan değil.
Buradan değil. Harika. İşte buradan olması lazım.
İyi yaptın.
Sam buraya.
Tamamdır.
Tamam.
Harikasın be.
Hala doğru yolda ilerliyor gibiyiz.
Evet. Şuradan devam edeceğiz. Oraya geçmemiz lazım. Arka tarafından dolaşmamız, dolaşmamız lazım. Evet buradan. Şurada bir şey var. Parlıyordu gibi geldi bana. Evet burada. Harika. Bir ne aldık? Miğfer mi? Evet miğfer. Osmanlı miğferi. Vay. Osmanlı miğferine bakın. Nerede? Hazineler. Bak bak Osmanlı miğ... Neyse.
Bunu nasıl bulamamışlar? Yetimhanedeyken hiç böyle delice şeyler yapacağımızı düşünmüş müydün?
Yok düşündüm diyemeyeceğim. Aşağı iniyoruz galiba.
Dikkat et.
Mecbur ineceğiz.
Ben arkandayım.
Ah, işe yaradı. Bu hayatımda gördüğüm en büyük ikinci sarnıç.
Geldik.
E, en büyüğü neydi ki?
Sam bu taraftan gel hadi.
Pa.
Sorun var mı? Vay bunlar da ne?
Yok artık. Geldik mi? Yok, gelmemişiz. Nereye geldik? Nereye geldik ki? Hiçbir yere gelmemişiz biz. Yanlış yere gelmişiz. Burası değil. Burası hiç değil. Gidiyoruz gel. Evet, şuradan gitmemiz lazım sanırım. Burası da kapalı. Orada bir şey var. Oraya da bir bakalım. Evet.
Hmm.
Hadi bakalım.
İşte bu ya.
Mekanizma bozuldu.
Aa, yo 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 yo. Öyle ya da böyle oraya gireceğiz. Birlikte kaldıralım, tamam mı?
Tamam.
Haydi. Haydi. Öyle ya da böyle mecburuz yani. Buna mecburuz. Hadi.
Tüm o hazineyi bir düşün.
Daha çok sırtımı düşünüyorum şu an.
Hazineden çok sırtını düşünüyor. Oba. Evet işte arkadaşlar.
Vay.
Peki görünüşe göre bitmedi daha var.
Bulmaca kısmına geldik.
Evet öyle gibi.
Bulmaca kısmına geldik. Evet bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bulmaca kısmını oynayacağız. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.